Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömür. Bugün sizlerle birlikte Roblox oyunun üzerinde Kaan var. Merhaba Kaan.
Merhaba.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane ben yeni hesap açtım ve onunla birlikte Roblox oynayacağız. Her oyun oynayacağız. Blox Fruit'e de başlayacağız. Blox Fruit'e başlamayı çok heyecanla bekliyorum. İlk bu oyundan başlayalım dedim. Bir klasik bir oyun. Her gün bir 2-3 video yüklemeye çalışacağız. Bu oyunda amacımız şu şans kutularına basıp bir şeyler açmak. Bak mesela bu çıktı bu. Bu çok iyi. O aa, aa! Ha tamam.
Ben Ömür'ün odasına geldim.
<laughs> Korktum. Tamam. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Ömür.
Bu arada Kaan'ı öldürelim.
Beni öldür.
Bak arkadaşlar, ortada şans kutuları var. Şu ikisi nereden çıktı derseniz ortaya gittik. Ortadan adamlar süpernova patlattı. Neyse, ortadan gidip farklı şans kutuları var. Onları aldığın, onların bir zamanı var. Onları aldığınızda ise böyle fazla değişik güzel şeyler çıkartıyor. Mesela bir savaşa gidelim. Şu arkamdaki kuş da bir gitmedi ya. Allah. Aa, küçültücü. Arkadaşlar koşuyoruz. Bak bu adamda tek atan bir silah var. Aa, benim kuşum saldırıyor. Yürü be kuş. Öldüm. Kaan yardım etsene Kaan.
Ben öldüm. Ah. Lan. Lan.
<laughs> Kaan boşlukta kaldı. Kaan reset çek.
Tamam.
Aa, beyaz güzel bir katana geldi. Arkadaşlar, eğer videoya 2 like gelirse bugün buradaki limitli şeyi alacağız. Hacker bloğunu ve açacağız. Bunun için bir saat beklememiz lazım. Bir ara ben açmıştım, onun içinden 58 milyon tane şey çıkmış. Adam adam gel buraya, kola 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 şişesi. Tamam. Aa, burada Kaan bak, yukarıdan avatar tasarlayabiliyorsun. Aa! Eşeğe bak ya. İkizler. Aynı kıyafeti yapmışlar bir de.
Hangi?
Ortada iki tane kişi var. Birisinin ismi Kola, birisinin ismi Lucas. Arkadaşlar burada da farklı kutular var. Bakın mesela bu daha şansı 10 dakika beklersek bu açılacak. Yani bunu açtıktan sonra buralarda ne kadar zaman sonra açılacağı yazıyor. Şu void block en ortadaki en iyi blok şu an bu. Void block ortadan da ne kadar zaman beklemeniz bilinmiyor. O yüzden o birazcık sıkıntı. Şöyle sesi açayım. Ben müziği susturdum. Kaan da susturacak. Susturdu. Heh. Lan ben kutumu açmamışım.
Arkadaşlar bugün bu videoyu çektikten sonra herhalde farklı değişik bir oyun çekeceğiz.
Block.
Ama bu oyuna devam edeceğiz. Blox Fruit çekebiliriz evet Kaan dediği gibi. Bu ne işe yarıyor?
Block Street, Block Street, Block Street.
Oo.
Ben bir daha.
Arkadaşlar benim hesabımda ben... Aha bakayım ne kadar vuruyor bana bakayım.
Ah.
Oo!
Ah, hey bro.
Bak al bunu. Al bunu. Aa! Hayır! Öldüm. Kaan o ne öyle ya? Mevlana gibi dönüyor. Al işte benim bıçaklarım gitti. Gel seni yumrukla öldüreceğim. Ya da vazgeçtim. Adam <laughs> pervane gibi dönüyor ya.
Lan durmadı. Durmuyor ki. Durmuyor Ömür. Bu kılıcı sen de alman gerek. Ha.
Dur ben seni öldüreceğim de nasıl öldüreceğim?
Bilmiyorum, durmuyor.
<laughs> Açayım bakayım belki. Aa, uzaktan atmalı bir şey geldi. Aa! Ya niye vuruyorsun?
<laughs> Kendi base'ime gittim yanlışlıkla.
Oh git. Sonunda. Ortadan belki bu kutu falan açılmıştır arkadaşlar, ona bakalım.
Bana artık yaklaşamayacaklar. Bana yaklaşmak isteyen bebe ez.
Ortada büyük bir savaş galiba.
Bu ne la? Aa! Aa ne oldum la? Bir tane süper. Ben bir tane süper kahraman oldum. Bunun ismi neydi ya? Süpermen gibiydi. Ama kanadı yok. Alev topu atıyor.
Aa, vuramıyor küçük diye.
Neyse. Bu kılıcım çok özel.
Hayır! Adam!
Aa! Yine mi?
Arkadaşlar Kaan yine dönmeye başladı. Benim üstüme süpernova attılar Kaan. Arkadaşlar şu pembe kutu açıldıktan sonra birazcık onunla oynarız, sonra videoyu keserim. Arkadaşlar söylemiş miydim bilmiyorum ama bir anda YouTuber olduğumu unuttum. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Çok az abonemiz var, lütfen like atın. Bu ne lan elimde? Hız mı veriyor bu? Çok iyi.
Galiba evet. Evet, hız veriyor. Kaçabilirsin artık.
Aa! Dur sana bir kılıç.
Ama hiç beni yenemezsin Ömür.
Niye?
Çünkü bu sesi biliyor mu?
Oğlum.
Ömür çünkü dedi.
Oo, bu kız çok sıkıntı.
Ömür bak neredeyim.
Gel buraya kız. Allah. Kaçırdık ya tsunami'yi.
Kısa tsunami attım ama işe yaramadı. Gel buraya. Adam gel buraya. Oğlum adamlarda çok güçlü şeyler var ya. Bizim de iyi şeyler edinmemiz lazım.
Ama benim de iyi şeyim var. Bak. Şöyle dur. Aa! Ya adam nasıl beni öldürdü?
Ne oldu ki?
Öldürdüler.
Aa! Oha, mızrak aldım. Gelin lan.
Şansıma çıkmış.
Bakayım. Bu nasıl vuruyor ya? Vuramayacağım kesin.
Ne? Bu ne? Aa Ömür.
Hı.
Ömür.
Efendim.
Ömür bak kalpli balon uçağım var. Gelecek mi?
Ya zaten bir şey yapamayacağım. Kıza dalsana. Oha oğlum. Mızrak hasar vurmadık. Bak yanında nasıl bekliyor eşek. Maalesef bir şey yapamıyoruz ama bak bu oyundaki o iyi şeyler gelirse var ya, oy oy. Bir çıldırırım, bir çıldırırım. Arkadaşlar dediğim gibi 2-3 like gelirse birkaç videosu, yani 4. videoda, yani yarın bunu aldığımız videoyu yapacağız.
Ömür neredesin? Ömür neredesin? Uçarak geliyorum yanına.
Ben seni buradan göremiyorum bile. Gelmiyorum ben.
Yukarına bak.
Yukarı bakıyorum zaten. O flash bombası geldi, bir de bu ne? Bir şey içtim. Hız. Flash bombası. Bunu çok merak ediyorum. Gel buraya. Gelin buraya.
Ömür. Ömür.
Kız önünü göremiyor şu an, etrafında dönüyor.
Son alanının üstünde bir şey uçuyor.
Aşağı indirsen onu, gel gelelim. Oğlum adamlarda ne var lan öyle? Kaan nereye gidiyorsun? Kaan. Aa! Senin rengin ne?
Almıyorum.
Kaan mordaymış. Oho, morda nerede? Gelin şu kutularımızı açalım.
Neyse.
7, 8.
İki kişilik bir şey.
Hı hı.
Eğer ne?
Kardeşim arkadaşlar, ben en iyi hesabımda benim bu da bir ekim vardı. Kardeşimin magnası vardı. Kardeşim sonra roket yedi. Kardeşim çok üzüldü. Bayağı bir ağladı, üzüldü. Sonra ben ona fruit falan açtım. İçinden ice çıktı. Sonra ben bir yere gidiyordum. Bu yeni güncelleme geldi biliyorsunuz. Ondan böyle kutu açılıyor. Böyle kutunun içinden saat başı böyle bir şeyler çıkıyor.
Kaan'ınkini oyun vermedi. Biz içerideydik, vermedi. Sonra ben gittim fırt açtım. Kaan'a bu da çıktı. Sonra Kaan'a söyledim. Kaan bu da çıktı, koş koş dedi. Kaan ağlıyor ağlıyor geldi yanıma. <laughs> Sonra dedi ki yalan söyleme abi lan dedi. Dedim ben de ne yalan oğlum lan mısın? Yalan söylemiyorum lan dedim. Oha sonra baktı bir. Ben buradan nasıl çıkacağım? Öyle. Şu kızı öldürün. Kız süpernova atacak bak şimdi. Kız atladı. Ne yapıyor kız? Hayır. Abi bastım ama ya.
Ömer bak. Uçan balondan buraya geldim.
Dur lan ben de geliyorum. Dur dur. Şunları açayım hemen. Öyle geleyim. Mancılık atar falan gel.
Yanımda bir tane daha şey yer var.
Aa, dur çıkamadım.
Dikkatli ol. Dikkatli ol. Yanıma durabiliyorum. Aha, hazır mısın?
Ben süreyim mi? Kalk.
Ama elinde o balon olması lazım.
He.
O zaman uçar.
Aa bak ben buradan insanları sıkabiliyorum. Bak şuradaki kız var ya ortadaki. O kızı... Ay.
Kola bize vuramıyor ki. Kola bize vuramıyor ki.
Korumamız var, bize vuramıyor kola. Ama kan dikkat et, vurur vurur. Herkeste acayip acayip silahlar var.
Biraz da O ne ya? O ne lan?
Neyse.
Lan
Kan şu ortadaki kızı vurmamız lazım. Baba evet Moa'yı.
duruyor. Aldı birisi.
Oğlum Void Blue birisi aldı. Arkadaşlar şu ortadaki blok. Ben de işinde duruyorum. Gel lan buraya. Gel. Kan yardım et. Şu adamı öldür.
Bu. Aha. Aha. Hayır. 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 Hayır.
Oho kız gitmiş Void Blue açmış kan.
Ya. Ya. Ya adam. Adam. Adam ben senin yapacağım. Ha ha ha. Ama ben de öldüm.
Adamı öldürdüler mi?
Hı.
Kim öldürdü?
Ama ben şey o kız galiba.
İşte bu.
O adamla arkadaşlar. Arkadaşlar yeni pembe blok açılacak.
Benim de 50 falan saniyem var.
Benim girdim. Çünkü ben ilk girdim oyuna. Aman hocam. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
4, 3, 2, 1, 0.
Sen ne yapıyorsun lan? Vurma. Yere vurma. Evet çıktı, tamam, dur lan. Bu şimdi ikili ikili mi verdi? İlk mor bir bıçak verdi. İkinci ne vermiş? Bakalım hemen. Evanter. Aa, yo ikili ikili vermiyor. O zaman koşalım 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 koşalım. Koş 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 koş. Oğlum kıza bak ya. 58 saniye.
Doggy.
Onu alacağım hemen.
Ömer fazla 20 20 drop çiçek yapayım mı? Gönlüme.
Ya dur dur. Onun videosunu da çekeriz bugün, tamam. Sana vs. Kardeşimle Strongest Battlegrounds'ta vs attık part 1. Şşt, tamam dur dur.
Doggy my. Ama pembe bloğum açıldı.
Birisini öldürdüm.
Ne verdi? Bu ne?
10, 9, 8, 7, gökkuşağı da açacağım arkadaşlar. 5, 4, 3. Aldım kaç. Aldım kaç. Vallahi kaç. Vallahi kaç. Aldım vallahi kaç. Bir tane daha açıldı. Onu da aldım. Koş.
Kaç. Kaç kaç.
Koş. Vallahi kız var arkamda. O oyunun birincisi. Ve yok yok mu? Yaptık. Arkadaşlar şu iki tane Rainbow Block'tan açtık be. Aldık kaçtık. Açalım bakalım. Neler çıkacak. Oh! Arkadaşlar bundan çıktı. İki tane bundan alınca bundan geldi. Hadi bakalım. İki eşya verdi. Biri böyle bir şey. Biri
Dur.
yedim.
Yedim. Oh!
Çok iyi.
Arkamdaki kişileri vurabiliyorsun galiba.
Aa. Dur şöyle uzaktan atayım.
9 ay.
Oh, bomba gibi bir şey bak, yere attım. Gidiyorlar.
Bak şuna Galaxy blok. Bunlar şey blok.
Doki ba ya be da bi ya la. Ne la, ok çıktı. Hep bize de ok çıkıyor ya. Ok. Kılıç çıktı. Diğer kutumdan ne çıkacak? Ne çıktı? Lan ifadelere girdim. Çanta. Lan bu ne mini? Lan
Kıza benim bombalarımla vurabiliyorum. Hem de çok kolay şekilde.
bu ne? Bu ne minibüs silah, hiçbir şey yapmıyor. Bir dakika.
Vur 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 vur.
Lan minibüs değil mi?
Kıza vur. Kıza vurun.
Bu ne? Ne fırlatıyor la bu? Ömür bu bunun.
Aa, insanları yakabiliyorum. Çok iyi bu.
Ömür bak.
Çok iyi.
Ömür bak ne fırlatıyor. Ömür bak ne fırlatıyor. Bunu fırlatıyor. Otobüs fırlatmıyor. Çok kötü bir şey.
Kaan. Benim elimdeki silah şu an çok güçlü bir şey.
Babam ya bana.
Ondan böyle oynamalıyım.
Yani onu...
O Moa adlı kız oyundan çıktı galiba Kaan. Ortaya gel.
Dur ama ben kutu açacağım. Ben bir sürü kutu açmam gerek.
Ama bu kim? Bu kim?
Ay yine geldi o kutu. Yine o çıkma. O bu ne lan? Oo! Ömür! Ömür! Ömür bu ne? Ömür bu ne?
Oo iyi iyi tamam. Arkadaşlar Kaan'a çok değişik bir kılıç çıkmış.
Çok özel galiba. Bana saldırmak isteyen saldırsın la. Ne çıktı pembe kutudan? Ya yine mi ok? İki tane okum oldu. La bu ok hiç ses çıkartmıyor ki. Ama ben kılıcımdan ses çıkar. Ama bu ok ses çıkartıyor.
Bak çok iyi ya bu. Benim elimdeki silah.
Neyse. En azından bir de eşya yapma oyunu var. Onu da oynayacağız değil mi? Değil mi?
O yok, hayır o yok.
O zaman videoda girmem.
<laughs> Ya tamam. Ama rebirth attın ya. Güçleniyor musun?
Yok sadece eşya açıyorsun. Aa, sona gelen o geldi. Bak. O pelerin. Çok hızlıyım. Ah, ah! Düşecektim.
Oh, çok iyi, çok iyi. Aa! Hey, benim balonumu çalmışlar. O balon bende de vallahi uçan. Onlar benim balonumu çalmaz. Aa! Şimdi bunları yapacağım ha. En güzel olanları çantama yerime atıyorum. Hop, çıktı. Çantama bak. Ne çıktı? Püh, ne alaka? Altın ok gibi. Neyse, güzel olanları alayım. Bunu al. Şunu.
Elimdeki şey tek atıyor. Herkese.
Benim elimdeki de var. Bak. Benim elimde de diğeri var. Bak. Çok değişik. Bak.
Kan ortadaki renkli bloğu aldım. Açtım. Kuş. Kuşu kullan.
Oo! Oo! Oha! Ömür, ne yaptım?
Kan tamam. Bu adam çok sıkıntı. Ama aldım. Vur kuş vur. Vur onlara. Kan ortaya gel. Ortadayım. Ortaya koş.
Tamam.
Bir şey yapamıyorlar. Elimdeki şey herkese tek atıyor. Gel buraya.
Ömür, elimdeki mor ateş de güçlü bak.
Kan 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yine şey açılıyor. Koş bak bu. Şu.
Void block mu?
Hayır bu.
Ama hemen
Al aç hemen.
kaçayım.
Koş evet kaç kaç.
Kaçtım. Sonunda ne çıkacak? Benim bir sürü eşyam var bu arada az önce.
Demek konkünü iç yüzüne vurursun ha.
Lan yeşil kılıç geldi.
Ben de sana vururum.
Bu ne? Bu ne? Yeşil bir şey atıyor. Ömür bak, yeşil bir şey atacağım.
Ya. Bak ikide bir bana saldırmaya çalışıyorsunuz.
Ömür ortaya yeşil bir şey atacağım.
Vur kuş vur vur vur. Vur kuş. <laughs>
Ömür ortaya yeşil bir şey atayım mı?
Yes. Hayır hayır atma atma. Ha gördüm.
Geliyor.
Tek mi atıyor acaba? Ondan demek de istemiyorum.
Gördün mü, yeşil bir şey geçiyor hani.
Ortaya niye hiç kimse gelmiyor ya? Hepsi şu void block sayesinde. Tek atan kılıcım var. Kan ortaya gelsene. Bak şu dev ortadaki blok açılırsa. Bak Shadow Striker.
Dur, ben avatarımı değiştireceğim. Ben avatarımı değiştireceğim.
Adam o.
Bak uzaktan uzaktan nasıl sıkmaya çalışıyor.
Ama oyundan çıkmadan avatarımı değiştirebiliyorum.
Evet.
Çünkü burada avatar diye bir tane tuş var. Burada istediğim her şeyi alabiliyorum. Şimdi nerede? Nerede ceketler? Aa, burada.
Kaan 3-4 kişi takım alıp bana daldı, hepsini öldürdü. Aa bak bir kişi daha geliyor. Kaan yardıma geleceğim mi?
Yok gelemeyeceğim.
Ve ortada Kaan bir sürü şans bloğu var.
Yok gelemeyeceğim.
Açılacak hepsi neredeyse hepsi 2 dakika.
Neredeyse.
Gel buraya, gel gel.
O zaman ben özel kıyafetimi giyiyorum. Aa, lan gelmedi. Lan neden gelmedi?
Tamam.
Çünkü bizi bekliyorum.
Olsun. Arkadaşlar bu Void bloğu almadan video bitmez.
O zaman özel maskemi giyiyorum.
Hayır, hayır öldüm.
Nerede özel maskem?
Öldüm.
Özel maskem. Bu ne la? Dur kafamı yuvarlak olmaktan çıkart.
Bu düşündüğüm şey mi? Evet, tamam. İyi bir şey.
Ömür özel maskemi taktı.
Oo.
Bak. Du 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 du. Ömür bak özel maskemi taktı. Ömür bak. Ömür. Dur videodayız zaten. Ömür bak özel maskemi taktım.
Oy arkadaşlar Kaan özel maskesini takmış.
Hem de oyunda.
Oo. Neyse biz Kaan'la bir kere vs atalım. Kaan. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. Çünkü video gerçekten çok uzadı. 23 dakika.
Geldi.
1 2.
Geldim. Neredesin lan? Neredesin lan?
Şimdi dur bakayım. Başka envanterimde bir şey kalmış mı? Kalmamış. Dur dur, orada savaşmayacağız. Gel.
Ortada mı?
Hayır, yolun orada.
Burada mı?
Evet. 1 2 3 başla. Bu ne bilmiyorum. Aa! Aa! Düştüm ya.
De tekrar. Tekrar.
Sen beni çıkışta falan öldürürsün, ben gebermiyorum. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell.
O sözü bilmiyorum. Aa!
Özel güç.
Artık videoyu bitirelim. Ben oyundan çıktım.
Ne yapıyorsunuz güzellerim güzelleri?
Video çekiyoruz anneanne.
İyiyiz, bir şey yapmıyoruz.
Aferin oğlum.
Hadi videoyu bitir.
Anneannemden baskın yedik.
Hadi videoyu bitir, ben oyundan çıktım.
Tamam. Ben de çıkıyorum zaten, öldüm.
Şimdi ne oldu?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle eğlenceli şeyler yaşadık. <laughs> Maalesef anneannemden baskın yedik ama bugünlük bu kadar olsun. Biraz şimdi biz tekrar video çekimine başlayacağız. İyi seyirler.